Saçlarımın arası yandı Fahri babam. Kurşuna derece yakın geçti yani.
Suyun içinde o saçların nasıl yandı Tekin?
Ya suyu misalen işte anla.
Valla ben diyorum ki öyleydik daha iyiydi. Sen hala diyorsun ki şöyle kurtulduk, böyle kurtulduk.
Vallahi Hurşit abim sen bundan sonra bana baba yarısısın. Sana amca desem yeridir ha. Ya benim için boğulmayı göze alıp suya atlamışsın sen.
Ben Hurşit'in bu rezillikten kurtulmak için kendini boğmaya karar verdiğini düşünmüştüm.
Ben de o yüzden attım zaten. Tekin kendini amca aray. O yüzden olayı üstüne alış.
Vallahi hiç tevazuya gerek yok Hurşit abi. Ha burada biz bize kardeş kardeş konuşuyoruz şimdi.
Tamam Tekin, anladık. yirmi dört saat konuşmak istiyorsun. Az sonra Hızır Reis nasıl kurtuldunuz hele bir anlatın demeyecek. On kişi birden nasıl yakalandınız reziller diye hesap soracak.
Dayı sorar. Aslında ben de sormak istiyorum ama hiçbirinizin bir şey anlatmaya niyeti yok.
Ula sen hiç mi tuzağa düşmedin? Nesini sorarsın?
Düştüm ama böylesine hiç düşmedim Hurşit.
İyi, aferin.
Yani ne yaptılar? Üstünüze ağ falan mı attılar böyle onunuzu birden almak için?
Ağ attılar. Tatmin oldun mu enişte?
Olmadım ama umarım dayıyı tatmin edebilirsiniz. Ben bir bakayım. Aha bunlara hiçbir şey sorulmaz şimdi.
Konuşsana lan! Biz sana iyilikten başka ne yaptık?
Behzat, istersen sizin şimdi burada kırk yıllık aile meselelerinizi sorgulamayalım. Tahsin ölmeden önce Zeki nerede, Zeki'yi nereden buluruz gibi sorular sorsak daha verimli olur bence.
Ölsün gebersin şerefsiz. Kalkıp abimin yanına gidiyor. Seni gel götüreyim yol kenarında kafana sıkayım diyor. Bu adam bugüne kadar yediği her lokmaya ihanet ediyor. Sonra da diyor ki Behzat'ın hayatına karşılık size Zeki'yi vereyim. Ver ulan. Aha Behzat'ın hayatı burada. Ver Zeki'yi. Behzat önce sana sonra kendi kafasına sıkacak.
Behzat istersen bu konuşmaları Tahsin ayılsın öyle yap. Ha yok o ayılana kadar ben bir içimi dökeyim şöyle bir rahatlayayım istiyorum diyorsan da buyur devam et. Ama ayılttıktan sonra bayıltma ki sorduklarımıza cevap alalım.
Tahsin. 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 Bayılmış numarası yapma lan. Yemin ediyorum doğrarım seni.
Ya arkadaşlar konuşturmayacaksak öldürelim. Niye konuşturacakmışız gibi davranıp adamı sadece dövüp biz konuşuyoruz sadece, ben anlamadım ki.
İlyas bak bu bir aile meselesi. Bence siz Boran'la gidin içeride takılın. Neticede peşinde olduğumuz Zeko aynı Zeko. Bunun konuşup konuşmaması sonucu değiştirmeyecek.